Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlere çok güzel bir yelek modeli hazırladım. Süveterlere, bebek yeleklerine çok yakışacağını düşünüyorum. Düz örgü, ters örgü ve haroşadan oluşuyor. Bu kadar kolay ve oldukça tatlı bir örgü modeli. Herkesin kolaylıkla yapabileceği bir örgü modeli. Bunun için bu şekilde sarı, yeşil ve ara geçiş rengi birazcık kalın olsun. Sadece bir sıra haroşa öreceğimiz renk bu renk, krem rengi. Ve bu ipinizi birazcık bu ipinize göre kalın seçerseniz ya da ikiye katlayıp örerseniz modeliniz çok şahane duracaktır. Hemen yapımına başlarım. Sizlere küçük bir parçada göstereceğim. Şöyle ilk ilmeğimi çıkartıyorum. Hemen ilk sıra kolay olsun diye iki şişimi bu şekilde tutarak ilmeklerimi atmaya başlıyorum. İstediğiniz teknikte ilmeklerinizi atabilirsiniz. 2 3 4. Sadece ilmeklerinizi atarken dikkat etmeniz gereken tek nokta çift sayı olmasına dikkat edin. Çünkü kenar ilmeklerine iki tane ilmeğimiz olacak. O yüzden tek ona dikkat ederseniz hiç sıkıntı çekmezsiniz. Bu şekilde ilmeklerimi atıp geliyorum hemen. Evet, sizlere modeli 12 ilmekten anlatacağım. Hemen diğer şişimi çıkarttım. İpimi de bu tarafa doğru alıyorum. İlk sıra olduğu için kenar ilmeğimi örüyorum. Bu şekilde düz örgü yapıyoruz. Önden düz ördük, bakın. Son ilmeğimi örmeden şişimi aktardım. İsterseniz ters örgü de yapabilirsiniz. Kenar ilmeğinizi ama ben arkada öreceğim. Örgümüzün arka yüzünde ters örgü yapıyoruz. Bütün ilmeklerimizi ters örgü şeklinde örüyoruz. Bakın bu şekilde düz ters örgü olarak kenar ilmeği 5 sıra oluncaya kadar öreceğiz. Bu kadar kolay. Bu örgü dilimini siz 10 sırada da yapabilirsiniz. Öreceğiniz modele göre değişiyor. Son ilmeğimi örmeden şişime taktım. Şimdi ikinci sıramızdayız. Bu ilmeğimi ön sırada şimdi düz örgü olarak örüyorum.
Evet, ben 5 sıra sizlere göstereceğim. Dediğim gibi sizler örgünüze göre 10 sırada yapabilirsiniz. Sadece bir sıra geçiş yapacağız. Sonra diğer rengimize geçeceğiz ve rengarenk olacak. Elinizde kalan yarım ipleri de değerlendirebileceğiniz oldukça kolay ve gösterişli bir yelek örneği. Bebek yeleklerine de çok yakışacağını düşünüyorum gerçekten. Önden yine düz ördük. Arkadan yine ters örgü şeklinde sıramızı tamamlıyoruz. Şimdi kenar ilmeklerini sizlere göstereceğim. Nasıl saymanız gerektiğini. En son ilmeğimi yine örmeden şişimi takıyorum. Bakın gördüğünüz gibi iki sıra ördük. 1, 2. Burası da gördüğünüz gibi iki sıra. 1, 2. Bakayım. Çok yaklaştım galiba, gözükmedi. Şimdi tekrar gösteriyorum. Bakın. 1, 2. İkincisi şişimde. En altı saymıyoruz. Başlangıç olduğu için. Bakın 1, 2. Şimdi üçüncü sıramızı yapıyoruz. Şimdi önden düz arkadan ters şeklinde 5 sırayı tamamlayıp hemen geliyorum. Evet, bu şekilde bakın. 1, 2, 3, 4, 5. Kenar ilmeği 5 tane olana kadar ördüm. En alt sırayı saymıyoruz dediğim gibi. Şimdi burada çok renk kullanacaksanız sarı ipinizi kesmenizi tavsiye ederim. Eğer ki çok renk kullanmayacaksanız, iki renkle yapacaksanız kesmeden de ilerleyebilirsiniz. En son kenar ilmeğimi örmedim. En son kenar ilmeğimi düz örgü olarak bakın şöyle iki kat yapacağımız ipinizi eğer kalın ipiniz yoksa onunla kenar ilmeğini örüyorum. Daha sonra bunu kesinlikle bağlayın burada. Ben şimdi örnek anlattığım için bağlamıyorum. Kendime doğru alıyorum ve tüm ilmekleri ön yüzden ters örgü yapıyorum. Bu şekilde bakın. İstediğiniz gibi örebilirsiniz. Önemli olan ters örgü yapmanız. İlmek atış şekliniz farklı olabilir. Bunu sadece bir sıra öreceğiz. Sonra diğer rengimize geçeceğiz.
O kadar kolay bir örnek ki en sonunda kenar ilmeğini de örüyorum. Bu şekilde bakın. Şimdi çevirdim. Örgümüzün arka yüzündeyiz. Örgümüzün arka yüzünde kenar ilmeğini örmeden aldım. Düz örgü yapıyoruz. Önden ters ördük. Arkadan düz örgü yapıyoruz. Bakın. Bu şekilde bir diş haroşa şeklinde sıramız olacak. Bu ara geçiş ipinizi kesmenizi tavsiye ediyorum kesinlikle. Çünkü bir diş öreceğimiz için kalabalık olmasın. Kenar ilmeğini yine örmeden şişime taktım. Evet. Bakın şu şekilde bir görüntümüz oldu. Şimdi diğer rengimize geçiyoruz. Yeşil ipimize. Aslında çok koyu bir yeşil değil ama kameradan yeşil rengi çıkıyor. Şöyle kenar ilmeğini örüyorum. Şimdi artık yine eskisi gibi önden düz, arkadan ters şeklinde örüyoruz. Sadece dediğim gibi bir sıra krem rengiyle bu şekilde ördük. Geri kalan kısmı sarıda ördüğümüz gibi örüyoruz. Kenar ilmeğini örmeden şişime taktım. Şimdi örgümüzün arka yüzündeyiz. Arka yüzünde yine sarıda olduğu gibi ters örgü yapıyoruz. Dediğim gibi istediğiniz gibi atabilirsiniz ilmekleri. Önemli olan ters örgü yapmanız. Burayı da yine 5 sıra yapacağız. 5 sıra yaptıktan sonra yine krem rengimizi alıyoruz. Önden yine ters örgü yapıp arkadan düz örgü yapıyoruz bir sıra. Şimdi buradan sonrası artık birbirini tekrarlayan örnek olacağı için sizlere biraz ilerlemiş halini göstereceğim şimdi modeli. Evet, bu şekilde örmüş olduk bakın. Şimdi size modelin ilerlemiş halini ve birazcık daha büyük halini gösterdiğim zaman kafanızda daha net oluşacaktır model. Evet, bakın modelin büyümüş hali bu şekilde gördüğünüz gibi süveterlerde, bebek yeleklerinde çok tatlı ve çok güzel olacaktır. Hem de kolay bir örgü modeli gördüğünüz gibi. Bir de ben arka kısmını gösteriyorum. Ben çok renk kullandığım için burada bakın arkalarını bu şekilde kestim.
Bağladıktan sonra tığ yardımıyla bu şekilde gizliyorum ve uç kısımlarını kesiyorum. Bakın buradaki kısımları da yapacağım o şekilde yine ve uç kısımlarını keseceğim gördüğünüz gibi daha temiz bir görüntü olması açısından. Bu şekilde modelimiz, umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ücretsizdir. Desteklerinizi esirgemeyin lütfen. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Örgüyle kalın diyorum. Bakın şöyle göstereyim. Gerçekten çok kolay ve çok şık bir duran bir örgü modeli. Evet, modelimize de baktığımıza göre artık videomuz sonlanabilir.